Selamun aleyküm arkadaşlar, günaydın. Şimdi kalktım yataktan, namazımı kıldım. Sabah saat altı kırk beş şu anda. İşte gideceğiz bugün, bu şeyi takacağız, nedir? Alüminyum, ilk alüminyum e, müşterimizin kapılarını takacağız. Bakın ki Türklere nasıl evler var, multimilyonluk evler almışlar. İşte beş altı bin pound veriyor, bu kapıları takacağız. Yani bugünlük vlog, vlogumuzda belki birkaç tane blok açarız. Tamam, o yana geçeriz. Çok blok var kardeş, yani bir film çeviriyorum diye, bir götlük yapıyorum diye, bir şaka yapıyorum diye, bir bilmem iş yapıyorum diye. Çok götoş var yani, blok yapmış. I don't fucking care anyway. Bugün alüminyum Türkiye'de yaptırdık, ölçüsünü aldık, Türkiye'de yaptırdık, getirdik, buraya kadar indirdik. Şimdi bir tane de usta bulduk, götürüp takacağız. Bir iki bin pound falan da bakiyemiz var, bakiyeler var. Alacağız. Bugünkü vlogumuz da odur arkadaşlar. Görün ki İngiltere'de nasıl bir tezgah, nasıl bir e, araba, nasıl bir usta, nasıl bir şartlarla iş başlatmışız ve götürüp takacağız. Multimilyonluk bir eve gidiyoruz şimdi. Bakarsanız göreceksiniz. Takip ederseniz göreceksiniz hepsini. Göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi yardın önündeyiz. Kapıları hazırladık. Sırf kapıların kilitleri beş yüz pound tuttu. Düşünün arkadaşlar yani. Kilitleri de orijinal. Türkiye'nin işte imalatları arkadaşlar. Bizim Türkler her şeyi yaparlar. Bak görüyorsunuz. Orada yapılıyor. Biz burada takıyoruz, satıyoruz. Allah'tan hayırlısı. Bekliyoruz şimdi arkadaşlar, gelsin yükleyelim. Evet arkadaşlar. Evi eve geldik. Yani bu kapıyı takacağımız, fix yapacağımız yere geldik efendim. Tabii kaş olmazsa hiçbir şey olmaz. Ustamız yavaş yavaş başladı şimdi. Wychbourne Hill denilen bir bölge var. Burası çok yani pahalı bir bölge. Burada evler bir, bir buçuk, iki milyondan başlıyor. Evet, ustam şimdi yavaş yavaş temel atıyor. Şimdi efendim kapının birini buraya takacağız. Yani bir kapı buraya takılacak. Ustam ayar çekiyor. Ondan sonra nasip olursa bir kapıyı da buraya takacağız efendim. Tamam mı? Gördüğünüz gibi bir kapıyı da buraya takacağız. Evet, evi görüyorsunuz. Şeker gibi çok güzel bir ev. İki evin ortasına buraya akşamları kimse dalmasın diye yaptırıyorlar efendim.
Ustam hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Kolay gelsin sayın ustam.
Sağ ol abim.
Ustanın elinden dağlar zır zır ağlamış demişler.
Neler yaptık biz?
Evet, adam ölçü yapıyor şimdi buraya. Birazdan kapıyı takacağız efendim. Gördüğünüz gibi ustalar koyuldular efendim. İnşallah birazdan bitireceğiz. Bu aradan tilki girmesin diye. Tamam mı? Bir araba park ediyorlar. Arabalarını park ettikten sonra kapılarını kapatacaklar. Buraya kapı yapıyoruz işte efendim. Alüminyum. Orayı bitirdikten sonra bu kapıya geçeceğiz. Bakalım hayırlısı efendim. Bu kapı da değişecek. Evet, biraz level'da eğrilik var. Yani yer daha doğrusu orası düzdür. Level almışız. Bu tarafı böyle üç santim falan. Burası aşağı yukarı on santim. Onu da ayarlayacağız Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi efendim. Londra'dan Richmond Hill'den selamlar, saygılar, sevgiler. Evet. Evet. Usta yavaş yavaş ilerletiyor. Kapıyı getirdik. Menteşeleri takıyor şimdi birazdan. Level'ı yaptık falan. Gördüğünüz gibi direkler mirekler. This is teknik alüminyum. Ustanın elinden dağlar zırzır ağlamış. Yapıyorlar arkadaşlarım. Birazdan bitecek Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi. Evet, ustam geliyor. Birazdan takacağız efendim Allah'ın izniyle. Evet, direğin biri fix oldu şimdi arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi.
on beş yok, on üç var. on üç yok. Ya. Bu burada olacak. Şimdi ben bir, bir tane hafiften bir deneyelim.
Made in Bulgaria, ismi Muhtar.
Niye?
Yani muhtar bir tek Türkiye'de köylerde yok. Londra'nın göbeğinde de bir mavi gözlü muhtarımız var. Çok yakışıklı, böyle becerikli, korkunç bir usta. Elinden bir kaçan bir de uçan kurtulur. Korkunç bir adam. Korkunç, korkunç. Allah herkesin gönlüne göre verir. Kardeşimi de tanıyormuş. Bayağı muhabbetleri de olmuş. Ben de hemen kanım ısındı. Yani adamı, adam işini biliyor yani. Cansan mı?
Allah'ına kurban olsun. Gündüz senin çabuk bitirip kaçmamız lazım yine. Evet.
Yiyen benim oradan daha iyi.
Kapımızın bir kanadı takıldı. Şimdi ikinci kanadındayız.
Ben bir vakit eklelikle mutlaka şey yapacağım. Sen de.
Nasip olursa
Sen şey yapma.
bitecek birazdan. Devam teknik alüminyum devam.
Neyse ben
Tamam mı? Takmaya devam efendim. Evet usta işte böyle yavaş yavaş götürüyor. Bakalım yani eline düşmüş artık yani. Yapmazsa bak, bakiyemizi de alamayacağız. Döşüyor, döşesin. Görüyorsun usta işte döşüyor. Allah'ına kurban. Şimdi biraz birincisinde bizi biraz uğraştırdı. Ustamı da uğraştırdı ama ikinci kanadı daha kolay olacak. Bir de kapı arkada var. Ona geçeceğiz efendim.
Çalanım. Tutuyorum. Öyle tutuyor musun?
Kapının ikincisi de takıldı ama vidaları daha şey olacak.
Tabii bana bir görelim.
Usta deniyor. Vidalarını takacak.
Ben bir buçuk kaldı burada bile.
İnşallah bu kapı bitmiş olacak.
Usta. Bir buçuk. Orada bir, bir, bir boşluk bırakacağım mısın?
Daha alıp getirebilirsin buraya.
Altta
Evet, sonunda fensimizi yaptık. Takıldı. Şanzımanlar çelik. Yansenli. Evet, gördüğünüz gibi fensimiz takıldı. Pardon, şeyimiz, kapımız. Hadi gelin köyümüze geri dönelim. Efendim bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Biz alüminyumcu değildik. Köpekçiydik. Bilmem e, hamaldık, vancıydık. Şimdi işte elimizden geldiği kadar başladık. Bu birinci işimiz. Noksanımız da olabilir, fazlamız da olabilir. Usta kontrol ediyor.
varsa al. Ustam yani ben
Kendinize çok iyi bakın. Tamam mı? Yeni bir vlogda, vlogda görüşmek üzere.
böyle böyle böyle.
Kendinize çok iyi bakın. Selamlar, saygılar Londra'dan bütün dünyaya. Tamam mı? Alüminyumcu da olduk. Ama tabii noksanlarımız var. İşte ilk işimiz. Azıcık fazlamız da var belki. Onları da toparlarız. Londra'dan selamlar, saygılar bütün dünyaya. Bay bay, bay bay, bay bay yine. Efendim bu işi biz iki bin beş yüz pound'a yaptık. iki bin beş yüz pound'a yaptık. Şu ana kadar iki bin lira gitti.
Bize beş yüz lira kalacak. Ama biz bunu daha uyguna indireceğiz. Yani bir tane ürün getirdik. İşte bir tane ürün yaptırdık fabrikaya falan filan. Tabii biz de deniyoruz yani zarar desek dedik ki yani her taraf milyoner evi, ne bileyim her tarafın, yani her evde fence var. Girelim dedik bu işe. Biraz bayağı yatırımlar yaptık yani. Ne bileyim yer tuttuk, şunu yaptık, bunu yaptık, reklam verdik bilmem ne falan. Website şu bu. Yani inşallah beş yüz lira yarın bin lira olur. Öbürsü gün iki bin lira olur bir müşteriden. Ve başka fence'ler de isterler bilmem ne. İşte uğraşıyoruz yani bir şeyler yapmak için. Yani diyeceğim film böyle kopmuş gibi olmasın istedim. beş yüz lira para kazandık yani. Buna şükür. Kendinize iyi bakın efendim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yani e, fotoğrafçı bir adam, videocu bir adam. Şimdi de alüminyumcu. İnşallah iyi olur. Dua edin bana, ben de size edeceğim. Bu arada birisi arıyor yine. Kendinize iyi bakın. Londra'dan selamlar, saygılar, sevgiler diyen sen mi? Bay bay.